Evet, selam arkadaşlar. Bugün 345 TYT AYT geometride dikdörtgen ve karedeki benzerlik durumlarını inceleyeceğiz. Benzerlik bu iki dörtgende oldukça kolay arkadaşlar. Çünkü köşeler 90, hani buna alfa buna beta dediğimiz zaman alfa artı beta'nın 90 olduğunu kullanarak çok rahat bir şekilde benzer üçgenler oluşturabiliriz. Mesela burası beta, burası 90, demek ki şuraya alfa kalacak. Şuraya da beta kalacak. 1 numaralı üçgenle 2 numaralı üçgen ne olur? Benzer üçgenler olur. Ya da mesela şunu uzatırsınız. Burada bir üçgen oluşur. Burası beta ise burası da beta, alfa. Burada da bir benzer üçgen oluşur. Ya da şunu uzatırsınız. Buradan yukarıya doğru. Alfa, beta, 90. Burası da alfa olur. Burada da bir benzer üçgen oluşur. Ya da şurada da bir benzer üçgen oluşur. Dolayısıyla benzerlik rahatlıkla kullanılabiliyor. Şimdi şuraya 90 dedik. Buraya alfa dedik. Buna beta dedik. O zaman burası da alfa, beta, 90. Alfa, beta, 90. Bizim benzerlik durumumuz bu. Şurası arkadaşlar x artı 1, demek ki burası da x artı 1 olacak. Bunun tamamı ne olacak? X artı 1 olması için x eksi 2 oluyor. Toplayalım. X'i yazdım, 1 olması için de 3'ten 2 çıktı 1. X artı 1. Şimdi bu ikisi benzerse alfanın karşısında kaç var? 1. Bu tarafta alfanın karşısında x eksi 2. Beta'nın karşısında 3. Beta'nın karşısında x artı 1. Bu yeterli bizim için. İçler dışlardan 3x eksi 6 x artı 1 olur. 2x eşittir 7. X eşittir 3,5 olur diyoruz. Evet, birinci soruyu incelediğimizde ABC'de kareymiş. 10'a 6 var. Şöyle yapıştırdık. Şurası da 90 derece. AD kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar normalde köşegen çizip yapmamız gerekir ama köşegen çizdiğimiz zaman hiçbir işimize yaramıyor. Daha da karmaşık bir hale getirir. Baktık başka bir yol görünmüyor. Hemen ne yapacağız? Alfa beta deyip benzerliğe başlayacağız. Şurası alfa, şurası da beta olur. O zaman alfa beta 90. 1 numara 2 numara olsun. Şimdi 2 numaradaki kenarlar belli arkadaşlar. 6'ya 10. O zaman 1 numaradakiler de bunların katı olacak. Alfanın karşısı 6 ise burada da alfanın karşısını 6K diyebilirim. Beta'nın karşısı 10. O zaman beta'nın karşısı 10K diyebiliriz. O halde burası da 10K olacak. Yani burası 4K olur. 10 eşittir 4K. 10 bölü 4 bize K'yı veriyor. Soru neydi? AD. AD uzunluğu neresi arkadaşlar? Bir kenarı. Yani bizden 10K'yı istiyor. 10 çarpı 10 bölü 4. O da 100 bölü 4'ten 25 olur diyoruz. Cevabımız Ceyhan.
İkinci sorumuzda ABCD dikdörtgenmiş. AE ile EB eşit. 7, 25 var. Şurası arkadaşlar 90, 7, 24, 25'e göre demek ki burası 24 olmalı. 2'ye bölünmüş 12, 12. Burası 90. Burası da 90. Bizden x'i istiyor. Şimdi bu x'i normal yollarla baktığımızda arkadaşlar bulamayacağız. O halde demek ki bu işin içinde benzerlik var. Buna alfa desem bakın alfa artı beta 90. Alfa, beta. Burada da beta var, alfa var. Benzerlik çıktı. Burada bilmiyoruz. Buradaki açıları bulmamız mümkün değil. Dolayısıyla 1 ve 2'yi benzerliğe tabi tutalım. Alfa, beta 90. Şimdi 1 numarada alfanın karşısında 12 var. 2 numarada alfanın karşısında x var. 1 numarada beta'nın karşısında bakın şurası yani x artı 7 var. 2 numarada beta'nın karşısında 12 var. Bu yeterli. 12 çarpı 12 144 yapar. X çarpı x artı 7. Burada biraz aşina olmak lazım arkadaşlar. 9 çarpı 16 144 yapıyor. Yani ben bunu 9 seçsem burası da 16 yapacak. Dolayısıyla x eşittir 9 çıkacak. İsteyen denkleme girer, isteyen şıkları kullanır. Hani yerine getirip yazdığı zaman zaten A şıkkı hemen cevabı vermiş olacaktır. Üçüncü sorumuzda ABCD dikdörtgenmiş. O zaman 19, 5 daha 24. Hemen şuraya bir 24'ü yapıştıralım. EFGH kareymiş. Hemen şunlara da eşit olduklarını gösteren işaretler koyalım. Şurası 90'mış. Bunlar da önemli bizim için. Devam ediyoruz. 5, 10, 19. Tamam. X kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burası da 90. Normal yollar dikkat ettiyseniz kısıtlı. Oradan gidemiyoruz. Ne yapmak lazım? 90'lar bol, bol miktarda varsa hemen benzerliğe başvuruyoruz. Alfa beta 90 eşit. O zaman burası alfa olur. Burası beta olur. 1 numara, 2 numara. En güzeli burası. Öyle gözüküyor. Şimdi alfa beta 90 diyelim. 1 numarada alfanın karşısında 10 var. 2 numarada alfanın karşısında 5 var. O zaman 1'e 2 oranı var. Yani buradakiler buradakilerin 2 katı. Beta'nın karşısında 24 var. Burada beta'nın karşısında kaç var bilmiyoruz. CF. Ama orantıya göre 12 olması gerektiğini anlıyoruz. Demek ki burası 12. 5, 12, 13, 13, 13, 13 diyoruz. Peki. 90'a geçiyoruz. 90'ın karşısında x artı 13. Buraya geçelim. 90'ın karşısında 13. 2 katı olacağı için 26 olmalı. X de buradan 13 olur diyoruz.
Evet, dördüncü sorumuzda ABCD kare diyor arkadaşlar. DE'nin AG'ye dik olduğunu söylüyor. Bakın şurada da bir 90 var dikkat ediyorsanız. Kareden gelen bir 90. 12, 16, 17 verilmiş. Bizden x istiyor. Şimdi arkadaşlar 12, 16 karelerini alıp burayı bulabiliriz ama o biraz zahmetli iş olur. 3, 4, 5'in katı mı? Ona bakalım. 12, 16, 20 uyuyor. Bakın bunun 4 katı 12, bunun 4 katı 16, bunun 4 katı 20. 12 var, 16 var. Hemen şuraya 20'yi yapıştırıyoruz. O zaman şurası da 20 olur. Peki. Buna alfa desek, buna beta desek. Şurası alfa olur. Şurası beta olur. 3, 4, 5'in katı olduğu için burası da aynı şekilde 3, 4, 5'in katı olacak arkadaşlar. Alfanın karşısı 3'ün katı, beta'nın karşısı 4'ün katı. Aynı mantık. Burası 3'ün katı, burası 4'ün katı. O zaman şurası da 5'in katı olacak. Bu şekilde harflendirebiliriz. 4'ün katı 20'ymiş. O zaman A'yı 5 buluruz buradan. A 5 ise şurası 25 olur. 3 kere 5'ten burası da 15 olur. Tamamı 20 idi ya, demek ki buraya 5 kalacak. Şurası da 25 çıktı. Başka işimize yarayan bir şey var mı? X'i bulmak için. Şurası önemli bizim için. Bunun tamamı 25'ti. 12 oradaysa buraya da 13 kalıyor. Evet. Şu üçgende şöyle bir durum söz konusu. 16 burası, 30 burası, x burası. 8, 15, 17'nin katı bakın. 8, 15, 17. İki katını alıyorum. 16, 30, 34. Uyuyor mu? Uyuyor. Demek ki x eşittir 34 olmalı. Cevabımız Edirne olacak. Evet, 5. sorumuzda ABCD kare diyor arkadaşlar. 5'i 15'i vermiş. O zaman bir kenarı 20 olmalı. Hemen şu 20'leri yapıştıralım. Gözümüzden kaçmasın. PE x kaç santimdir diyor. ACD köşegen olduğundan hemen şuralara 45 45'i yapıştıralım. Evet. 45 45'i yapıştırdık. Yalnız buradan yani D'den gelen F'den geçip E'ye ulaşan doğru parçası köşegen olmadığı için buralara 45 45 demiyoruz. O zaman ne yapalım? Alfa beta diyelim. Yani normal yollarla çözülmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzerliğe başvurmam lazım. Alfa beta 90 yaptı. Burası beta ise şurası 90. O zaman şurası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Bana 90 lazım. Şöyle yapsak. Şuradan arkadaşlar bir dik çizsek. Yani hem buradaki 90 45 45'i kullanırız. Bunlar birbirine eşit. Hem de dik üçgen oluşturup 90 alfa beta'yı kullanmış oluruz.
Peki. Burada 20 var. Burada 15 var. 15, 20, 25. Yani şu kısımda 25 oldu. <clears throat> İki tane üçgenimiz var. Şöyle yapalım arkadaşlar. 90 beta alfa, şurası 20. Şurası 15, şurası da 25 oldu. Bir tane de aşağıda. Şöyle bir üçgenimiz var. 90 beta alfa. Öncelikle şuraya baktığımızda 3, 4, 5'in katı arkadaşlar. Bakın 3, 4, 5'in katı. 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı. O zaman beta'nın karşısı 3'ün katı olacak. Beta'nın karşısına 3K diyorum. Alfa'nın karşısı 4'ün katı. 90'ın karşısı da 5'in katı oluyor. Bunu getirip şuraya yerleştirsek. Burası 4K. Aynısı buraya gelecek. 4K. Beta'nın karşısı 3K. 3, 4, 5. Burası da 5K olur. Buraya baktığımızda 7K'nın 15 olduğunu görürüz. O zaman K buradan 15 bölü 7. Bize ne lazım? 5K lazım. 5 çarpı 15 bölü 7. O da 75 bölü 7 olarak karşımıza çıkar. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar bir dikdörtgen kapı verilmiş. Köşeler etrafında şu şekilde çevrildiğinde böyle uzunluklar oluşuyormuş. Bizden kapının çevresini istiyor. Şimdi burada dikdörtgen olduğu için arkadaşlar köşelerin hemen 90 olduğunu unutmadan yapıştıralım. Tabi 90 varsa alfa beta da vardır. Hemen onları da yapıştıralım. Alfa beta 90 olduğundan burası alfa olur, burası beta olur. Alfa beta alfa beta. Şimdi bu bir. İkincisi, şuna dikkat etmemiz lazım. Dikdörtgenlerde karşılıklı kenarlar birbirinin aynısı. O zaman şurasıyla şurası eşit olacak. Burasıyla burası da eşit olacak. Bu bizi nereye götürür arkadaşlar? Buradaki köşelerdeki üçgenler birbirinin aynısı sonucuna götürür. Çünkü alfa beta 90 benzerlik var. 90'ın karşıları da eşit. O zaman bunlar eşittir diyoruz. Burada beta'nın karşısı 14 ise o zaman burada da beta'nın karşısı 14 olacak. Alfa'nın karşısı 48. Burada da alfa'nın karşısı 48 olacak. Hatta bakın 14 48 özel üçgen var mı? Şöyle bir bakalım. 14 48. Burayı bilmiyoruz. Bu 7'nin 2 katı, bu da 7 24 25'e göre 24'ün 2 katı oluyor mu? Oluyor. Evet. O zaman burası da 25 çarpı 2'den 50 olur arkadaşlar. Tamam, bir kenarını bulduk. Diğer kenarını da bulsak sorunun cevabını da bulmuş olacağız. Burası 50, burası da 50. Şimdi arkadaşlar şunlar da birbirinin aynısı.
O zaman beta'nın karşısı 21, beta'nın karşısı 21 diyoruz. Alfanın karşısını bilmiyorum. X diyelim. 90 karşısını da bilmiyoruz. O zaman ne yapalım? Alfa beta 90, burada da alfa beta 90 var. Hemen benzerliğe sarılalım. Burada arkadaşlar alfanın karşısı 48. Burada alfanın karşısı x. Beta'nın karşısı 14. Beta'nın karşısı 21. 90 karşısında yazalım. 90'ın karşısı 50. Burada da 90'ın karşısı y diyelim. Y'yi bulsak aslında sorunun çözümünü bulmuş olacağız. O zaman arkadaşlar şununla hiç uğraşmayalım. Şuradan gidelim. 7'ye bölsem 2, 7'ye bölsem 3. 50 bölü y. 2 ile sadeleşir 25. 3 kere 25'ten 75 buluruz. Burası da 75 çıktı. 75, 75, 150. Yüzde buradan gelecek. O zaman çevre 250 santim olur diyoruz. Evet, 7. soruda arkadaşlar ABCD BEFG eş dikdörtgenler. O zaman eşse arkadaşlar hemen şu işaretlerimizi bir koyalım. Buraya A desek A artı 9, A artı 9. O zaman burası da A artı 9 olacak. Demek ki A artı 5 olur. Tamamı A artı 9 olacağı için. Hemen şuraya da A artı 9 dedik. Başka var mı yazmadığımız? Bir de şurası var. 4'e 9'u vermiş. Birden bizlerden dikdörtgenlerden birinin alanını soruyor. Burası 90. Evet, normal yollarla yapılacak gibi görünmüyor. O zaman ne yapalım? Benzerliğe başvuralım. Alfa, beta. Burası da beta, alfa, 90 alfa. Şurası da beta olacak. Şimdi arkadaşlar hangilerini alalım? Buna 1 numara desek. Yani şurası da A'ymış. Bakın gözden kaçmasın. Büyük olana da 2 numara desek sanırım çözeriz. Burası da var. Buradan da yapabiliriz. Şuna 2 diyelim önce. Alfa, beta, 90. Alfanın karşısında A var. Yukarıdakine geçiyorum. Alfanın karşısında 9 var. Beta'nın karşısında 4 var. Beta'nın karşısında A var. Evet, bu yeterli. A kare eşittir 36. A'yı 6 buluruz. A'yı 6 bulduk. Burası ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. 6 yazarsam burası da 15 oldu. 10, 15. Zaten bizim için şuradaki dikdörtgen alanı yeterli. 6 çarpı 15 o da 90 olacak diyoruz.